Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benim fidgetlerim vardı. Yani squishy'ler, daha çok squishy var diyelim arkadaşlar. En çok olan squishy ve şey işte popit. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben şöyle bir video çekmek karar verdim yani. Bu zamanlar bayağı bir video yüklemiyordum. O yüzden böyle bir fidgetlerimi gösteriyorum videosu çekmek karar vermiştim. O yüzden şimdi çekeceğim. Şimdi fidgetlerimi sizlerle göstereceğim. Tabii sahte vs gerçek olanları da var da yani. Neyse geçelim biz video. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle benim ilaç kutusundan yaptığım bir kolay bir popitim var. Bu çok çıtlamıyor. Ama yine de ben beğeniyorum yani. Aynı popit gibi çıtlıyor. Popitten bir gıdım kötü çıtlıyor arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Şöyle ama çok kayıyor arkadaşlar ya. Şimdi bakalım sesini duyalım. Arkadaşlar böyle bir popit diye böyle iğrenç sıkılması geliyor adamın. Böyle sıkı sık yani sıkıyor. Ben söyleyeyim yani arkadaşlar. Yani ne bileyim işte sıkıyorsun bunu, sıkmak istiyorsun. Bayağı böyle yumuşak bir şey yani. Şimdi o zaman sıradakine geçelim arkadaşlar. Sıradaki popit zaten biliyorsunuz. Gündemde herkes biliyor arkadaşlar. Popit de böyle arkadaşlar. Yani popiti artık kimse sevmiyor. Allah her aldılar, hiç kimse sevmiyor artık arkadaşlar yani. Kırtasiyeler gelmiştir. Sizin de vardır yani. Olanlar yoruma yazsınlar. Evet böyle. Bir de artık popitler çok çıtlamıyor. Böyle bayağı çıtlasın istiyoruz. Kareli olsun istiyoruz. Renkli olsun istiyoruz. Ama işte çıtlama, usandık artık. Şimdi aldınız, oynadınız iki. Sonra bir hafta sonra diyeceksiniz ama yine de iyi bir oyuncak. Buna 10'da 2 verdim. Buna da 10'da 3 verdim arkadaşlar. %10. Sıradaki oyuncağımız yani figürümüz böyle bir kendim yaptığım pandışık, tatlı tatlı pandışık arkadaşlar. Ya bu pandayı da yazın yapmıştım. Çok güzel, içinde ne koydum hatırlamıyorum. Baya güzel. Buna 100 üzerinden 100 veriyorum. Çünkü bayağı bir eli rahatlatıyor arkadaşlar. Sıradakine geçelim. Şimdi Bunu arkadaşlar, bunu içine karton koymanız çok sert. Bu %0 arkadaşlar. Hiç beğenmiyorum. At gitsin. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir Kübra kankimin, yani kankim Kübra'nın verdiği, şu an o köyde ama Kübiş kankimin verdiği bir tane kuşu var böyle. Bunun adı neydi ya? Mirket arkadaşlar. Bunu ben çok Kral Şakir izlemiyorum ama yani Mirket bilim adamıydı bu galiba. Evet, Mirket bilim adamıydı arkadaşlar. 100 üzerinden 100 veriyorum. Bu da gerçekten bayağı güzel. Arkadaşlar yaz tatili vloglar hep gelecek. O yüzden takipte kalın yani takipçilerimiz azalmış ama ben bakın şunu diyorum ama ben illa abonesine değil yani ben eğlencesine çekiyorum arkadaşlar bu videoları. Bazılarınız diyebilir şöyle takip abonesine mi çekiyorsun? Yok, ben abonesine çekmiyorum arkadaşlar. Ben eğlencesine çekiyorum. Yani abone de olmayabilirsiniz isterseniz 0 aboneye bile düşebilirim ama yine de video çekmeye devam edeceğim arkadaşlarım. Şimdi böyle bir, yani bu size duyunuz olsun o kadar. Bu da benim canım canım kuzenimin yaptığı, yani köydeki kuzenimin yaptığı bir tane böyle su kuşu var. Bu en güzelleri arasında, buna da 100 veriyorum. %100. Bu da böyle bir kutu. İçinde de şöyle bakalım ne varmış. Yani bu da Fikret oyuncaklarından biri çünkü TikTok'ta meşhur olan bir oyun. İçine şey koyuyorsun için. Böyle bir Alyav yazan bir yüzük. Bu da bir benim kolyem kopmuştu. Onun bir küçük bir parçası. Starbucks yazan. Burada bir araba var arkadaşlar. Şöyle. Olmadı da dakika. Arkadaşlar bu arada kuzenim ve video çekimi birazcık rahatsız, o yüzden. Şimdi kivi kuşuya geldik. Umarım video kapanmaz. Kivi kuşuya geldik arkadaşlar. Kivi kuşu bu da 100 üzerinden 10 verdim. Çünkü bu çok iyi yapma yani. Çikolata kuşu. Çikolata kuşu 100 üzerinden 100 veriyorum. Yani bu, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Resmen bir çikolata değil mi? Bunların yapılışını da göstereceğim arkadaşlar. Bunun videosu gelecek. Bu da benim arkadaşımın verdiği bir noodle. Bu şey parçalamıştı mevcut arkadaşımız. Ondan sonra ben de matladım. Böyle oldu. Bunu yiyenler yorum yapsınlar arkadaşlar.
Şimdi bir tane de böyle şey sıkışımız var yani. Kahve sıkışımız var arkadaşlar. Böyle. Buna 100 üzeri. Aa, ben buna vermedim bir şey. Buna 100 üzerinden 1 veriyorum çünkü bayağı kötü. Buna 100 üzerinden 2 veriyorum. Bu da birazcık kötü ve sert arkadaşlar. Birazcık gitmesi lazım içindeki şeyler. Ve sırada geldik Among Us kişi arkadaşlar. Among Us kişi en sevdiklerimden, favorimden biri oldu arkadaşlar. Zaten hepsi favorim de yani. Şu an size favorilerimi anlatacağım ama şimdi değil, bir dakika. Buna 100 üzerinden 100 veriyorum. Şimdi size favorilerimi takacağım. Bu. Sonra bu. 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 Başka bu. Arkadaşlar. Bir de bu. Yani bu da güzel arkadaşlar yine de. Bu da bunu seçiyorum. Başka seçmeyeceğim. Bunlar kötü arkadaşlar yani. Bak sıradaki de arkadaşlar şöyle bir Simple Temple. Küçük Simple Temple'lardan el yapımı da yine bu da iyi de yine yani. Şimdi sıradaki Simple Temple'a geçeceğim. Arkadaşlar ben şöyle bir eteği, Lol Bebeğin eteğini Simple Temple'a dönüştürdüm. Kestim şuradan. Sonra kesilmişti arkadaşlar. Şöyle oynuyorum işte böyle. Çok güzel de çabuk elden çıkıyor ya. Şöyle oynuyorum arkadaşlar. Yani ben böyle oynuyorum. Sıradaki el yapımı ve yapılmamış kenarları popitlere geçelim arkadaşlar. Bunlar son bu arada böyle üçlü bir popit parça, hatta dörtlü bir popit parçası. Hadi o zaman bakalım seslerine. Zaten sesleri yok ama neyse. Böyle bu da. Bu el oyuncağı arkadaşlar. Bunu da yapmadım ben ama güzel yani yine de. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olun arkadaşlar. Çünkü yaz vlogları bayağı bir gelecek. Nerede gelecek? Köyde gelecek. Yazlıkta yani bizim evimizde gelecek. Yeni evimizde arkadaşlar. Taşınıyoruz bu arada. O yüzden çok video çekemiyorum maalesef. Bana abone olanlara buradan teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum hatta. Neyse, bay bay arkadaşlar. Daha fazla video uzatmayacağım. Görüşürüz, bay bay. Kapanamadı. Yine kapatak hadi. Hadi arkadaşlar, siz kapatın.